Herkese merhabalar. İki Ateist YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceliyoruz serimizin ikincisini e, konuşacağız, yapacağız. E, belli bir süredir YouTube'da özellikle ateizmi belli bir zaman dilimi <laughs> içerisinde yanlışlamaya yönelik bazı içerikler var. Tufan Hocam, siz de denk gelmişsiniz.
Evet, evet. Evet.
E, challenge'lar var. İşte böyle bir dakikada, beş dakikada, on dakikada belli bir zaman dilimiyle yarışarak ateizm gibi bir felsefi düşünceyi kısa bir zaman dilimi içerisinde kim çürütebilecek yarışması var ve genellikle de bunu yapmaya çalışan oluşumlar e, belirli dini görüşlere sahip olan teist arkadaşlar. Özellikle de Risale-i Nur takipçisi çoğu benim gördüğüm kadarıyla. E, Sözler Köşkü'nün, Çınaraltı'nın, e, Hayalhanem'in, e, birçok farklı e, Risale-i Nur takipçisi genç arkadaşların yaptığı bazı girişimler bunlar. Bugün de bunlardan biri e, karşımıza çıktı. E, onu bir konuşalım, inceleyelim istiyoruz. Çünkü çok iddialı. E, bakalım o kadar çok yüksek bir doğruluk değeri var mı iddialarının?
Bakalım, yani açık söyleyeyim öncelikle daha başlamadan. Eee, şunu da söyleyeyim, çok da vakit kaybetmeye değer bir içerik yok burada. Göreceksiniz zaten siz de. Ama çok takipçisi olan, çok izlenen, çok dinlenen şeyler oldukları için, yani etkileri büyük olduğu için, eee, zaman ayırmaya değer diye düşündük. O yüzden, eee, şimdi bir bakalım, inceleyelim. Eee, bakalım iki dakikada ateizmi yıkabilecekler mi?
Ateizmin yani inançsızlığın en büyük zaaf ve problemlerinden bir tanesi de onlarda yaratıcının yokluğuna dair hiçbir delil ellerinde yoktur. Yani sürekli bir inananla denk geldiklerinde sorular yöneltirler ama asla yahu bu da yaratıcının yokluğuna delildir diye ellerinde bir ispat sunamazlar.
Evet.
Öyle mi?
Yani evet, değil mi yani? Ya bir de sanki şey, ateistler sürekli böyle yolda yürürken bir inançlı biriyle karşılaşınca hemen soru soran <laughs> falan böyle tiplermiş gibi bir de hani böyle. Tek yaptıkları da soru sormak fakat hiçbir argüman vermemek Tanrı'nın yokluğuna dair. Şimdi bu tabii ki doğru değil. Yani azıcık bakan bu literatüre insan bunun, e, yanlış olduğunu, hatta iftira olduğunu görür. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Zaten biz de ilk videoda bunu konuşmuştuk değil mi? Neden ateistiz diye koymuştuk ilk videomuzun adını bu kanaldaki, İki Ateist kanalındaki. Orada da hani açıklamaya çalışmıştık. Bazı genel olarak geçmiştik orada. Ondan sonra çünkü diğer bölümlerde yani daha derinine iniyor, ineceğiz diye. Ee, mesela ateizm aslında şöyle bir şey de var. Yani teizmin kendini savunmak için ortaya attığı, teistlerin kendilerini savunmak için, teizmi savunmak için ortaya attıkları argümanların çürük olduğu iddiası da aslında teizm karşıtı, yani negatif anlamda ateist bir pozisyonu için argüman sayılır. Yani şöyle diyebilir bir ateist: neden inanmıyorum? Çünkü inanmak için sebebim yok. Çünkü sen bana iddianı temellendirecek yeterli düzgün argüman veremedin. Yani bütün o teistik argümanlara karşı e, olan itirazların hepsi aslında e, mesela işte ne bileyim, hassas ayar argümanı, kozmolojik argümanı, ontolojik argümanı neyse işte onlara yapılan itirazlar aslında e, ateizm lehine argüman olarak görülebilir bir anlamda. Negatif anlamda, yani inançsızlık için. Ama bir de Tanrı'nın yokluğuna dair de argümanlar var. Yani bol bolca var. Tanrı'nın yokluğuna dair bolca argüman da görebiliyoruz. Ee, mesela a priori olabiliyor bu argümanlar. Yani sadece düşünme üzerine, gözleme dayanmayan, sadece düşünme, sadece akılsal olarak Tanrı'nın yokluğu gösterilebilir diyen ateistik argümanlar var. Bunlar bunu nasıl yapıyorlar? Mantıksal çelişki üzerinden yapıyor bazıları. Mesela Tanrı kavramından, ki Tanrı kavramı, Tanrı tanımı zaten teistten geliyor. Yani o, o e, teist tarafından tanımlanan Tanrı'nın özellikleri arasında mantıksal çelişki olduğu iddiası. Mesela bunun çok çeşitli versiyonları var. Yani bazen sonsuz güçlü olmanın kendi içinde çelişki olduğu söylenebiliyor. Bazen sonsuz bilgili ve sonsuz güçlü olmanın e, birbiriyle çelişebildiği söyleniyor. Özgürlükle çelişebildiği söyleniyor. İşte Tanrı yapacağı şeyleri biliyorsa e, değiştiremez o zaman falan gibi. Yani o zaman da güçlü olmuyor gibi. E, hani bu gibi şeyler. E, ya da mutlak adil ve mutlak merhametli olma özellikleri birbiriyle çelişiyor mantıksal olarak denebilir. Çünkü merhamet affetmeyi fakat e, adalet hak edileni yapmayı gerektirir. Hani bu ikisi birden olamaz gibi. Bunlara cevap verilemez demiyorum. Bunu ilk bölümde de konuşmuştuk. Cevap var, teistlerin verdikleri cevaplar. Ama bunlar argüman mı? Argüman. E hani yoktu? Var işte. Bunlar bir de sadece a priori argümanlar. Tanrı'nın yokluğuna dair a priori argümanlar. Daha ignostik argümanlar da var. Yani Tanrı'nın tanımı anlam ifade etmiyor diyen. Bu da bence ateist argüman sayılır. Çünkü ne olduğunu bile anlayamıyoruz bu Tanrı denen mefhumu diyorlar. Şey anlam ifade etmiyor. Tanrı'ya uygulandığında bazı sıfatlar anlam ifade etmiyor diyorlar. Onun dışında da a posteriori zaten en çok bilinen a posteriori argümanlar var. Ateistik argümanlar olarak. Yani e, teistik bir tanrının olmadığına, bir yaratıcı varsa bile mükemmel olmadığına yani mesela. Buna dair argümanlar var. E, Mesela kötülük problemi, bunu, bunu konuştuk. E, Sonsuz güçlü, sonsuz bilgili ve sonsuz iyi olamayacağını söylüyor. Ha bunları içermeyen bir tanrı kavramınız varsa ayrı. Ama sonuç itibariyle bu genelde insanların e, kabul ettiği bir tanrı tanımı. Buna karşı bir argümandır kötülük problemi. Çünkü böyle bir tanrıdan bu kadar çok acıların, adaletsizliklerin olduğu bir dünya yaratmasını e, beklemezdik. Bunlara izin vermesini beklemezdik. İşte ilahi gizlilik problemi aynı şekilde. E, Buna bazen dirençsiz, inançsızlık problemi de deniyor. Çünkü hani Tanrı varsa bizim biz, ve bizimle bir ilişki içerisinde, bir bağ içerisinde olmak iyiyse eğer, yani Tanrı'yla bir ilişki içerisinde olmak bizim için iyiyse, o zaman bunu kuracağını beklerdik, kurmasını beklerdik Tanrı'dan. Ama kurmuyor. Çünkü bazı insanlar inat etmedikleri halde inançsız. Buna da tabii diyebilirsiniz, hayır bütün ateistler inatçıdır. Bu videoda olduğu gibi, böyle videolarda bazen söylendiği gibi bütün inançsızlar inattandır işte, inattan aslında, onlar da biliyor aslında da var ya falan gibi. Yani o zaman tamam, o zaman bu, bu argümanı çürütmüş olursunuz kendinizce. Çünkü gerçekleri e, inkar ediyorsunuz ve insanlara burada iftira atıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra işte ne bileyim kötü tasarım. Mesela tasarım argümanları var Tanrı'na dair. İşte bu her zerredeki bu mükemmel işte şey nasıl olur, sanatçı olmadan sanat nasıl olur falan gibi. Ee, kötü tasarımda ya iyi de hatalar var. Yani sen bunu yaratan bir varlık olsa bile sen bakıyorsun ve mükemmel diyorsun ama bu mükemmel değil, çok daha iyi yapılabilir. Yani insanda bir sürü böyle mühendislik hataları var aslında. Çok daha iyi olabilir. Yani e, ne bileyim soluk borusuyla yemek borusu aynı yerden giriyor. Yani o zaman yemek yerken boğuluyorsun falan. <laughs> Böyle şey konuşursan yemek yerken bir şey olsa. Hiç güzel bir tasarım değil bu. Yani boşaltım sistemiyle işte şey üreme sistemi aynı yerde. Yani ne kadar büyük bir sağlık sorunu. Hani böyle olmak zorunda mıydı? Bir sürü böyle işte bel ağrılarımız, diş çürümelerimiz, bilmem ne.
Bel ağrıları. <chuckles>
Bunların hepsi evrimsel olarak çok rahat açıklanabilir şey. Evrimsel olarak böyle şey bekleriz zaten. Yani bir delik varsa onu kullanır evrim. Yani evrim içerisinde o farklı fonksiyonlar kazanabilir. Fakat sıfırdan eğer tasarlanıyorsa çok daha düzgün tasarlanabilir. Al sana işte başka bir ateistik, pozitif, ateistik argüman. Yani böyle bir yaratılış beklemezdik. Böyle bir tasarım beklemezdik. Mükemmel bir tasarımcıdan denebilir. Ee, dini çeşitlilik mesela beklemeyeceğimiz şeyler başka. Hani böyle Tanrı'nın yine bizimle bir bağ kurma isteği olduğu varsayımıyla, çünkü bunun iyi olduğu bizim için e, bu kadar çeşitli fikirlerin doğmasını beklemezdik. İnsanların hemfikir olmasını beklerdik daha çok gibi. Bu da bir argüman. Bunlar iyi ya da kötü argümanlar demiyorum bu arada. İddia neydi? Argüman yoktu. Sadece soru soruyorlar. Sadece bilmem ne yapıyorlardı. Valla iddialar var ve şunu da son olarak bir göstereyim. Ee, Öncül e, dergisinde, belki biliyorsundur bu dergiyi. Burada
Fena bir dergi değil.
fena, fena değil değil mi? Burada yazar Taner Beyter diye birinin şeyi var. Ateizm lehine yüz artı on argüman, buna e, bakabilir e, isteyenler. E, ateizm lehine yüz artı on argüman, şöyle bir yapayım. Bunlar İngilizce. Bunların hepsinin linkine tıkladığınızda orijinalini görüyorsunuz zaten. Bu kadar argüman burada listelenmiş. E, gerisi de var burada.
Ondan sonra da ayrıca başka din felsefesiyle ilgili içerikleri de Öncül Analitik Felsefe Dergisi'nde e, bulabilirsiniz. Evet.
Evet, yani bu söylediğiniz şey değerli çünkü iddia ateistik bir argüman olmadığı yönünde ama sizin de gösterdiğiniz gibi var. Var, hatta saydığınız ateistik argümanlardan bazılarının teizm hipotezine göre çok daha doğruluk değeri ve güçlü olma değeri içerdiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani daha doğruya yakın olduğunu, daha güçlü olduğunu da düşünüyorum. Var olması ayrı, söylediğiniz çok doğru. Yok, var ama.
Hı hı hı.
Bir de doğruluk değerinin daha yüksek olmasını da tartışabiliriz isterse, eee, bu arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani iki aşamalı bir mesele var aslında önümüzde. Yani dini çeşitlilik, ilahi gizlilik, işte kötülük problemine dayalı gereksiz maksatsız acılar problemi.
Evet.
Hatta bunlar daha ileriye taşınılabilir. Naturalizmin doğruluk değerinin teizme göre açıklayıcılık gücünün daha yüksek olduğu gibi daha kümülatif ve daha büyük bir ateistik argüman da, eee, öne sürülebilir.
Evet.
Eee, hat
Evet, bak mesela burada buradaki içerikte en altta ne diyor? Görü-, görülüyor mu? Yüzü, yüz birinci argüman bu yüz argüman. Yani bu yüz argümanın kümülatif hali.
Hı hı.
Bunun karşısına da bütün teistik argümanların kümülatif halini koyalım. Ateistik argümanların, e, gücü teistik argümanların o toplam gücünden daha fazla denebilir. Evet, senin de dediğin.
Aynen öyle. Benim de genel eğilimim bu oluyor zaten ve hani bunların da hepsinin yanı sıra hani bir sürü ateist, Tanrı teizm, eee, teizmin tutarsızlığı, Tanrı'nın sıfatları arasında çelişki olabileceği, mükemmel varlık teizmi aleyhine argümanlar, yani o kadar çok ateistik argüman var ki hâlbuki.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen bilmiyorlar çoğunu.
Hı hı.
Eee, çok yüksek bir öz güvenle söylemeleri aslında rahatsızlık verici. Bilmemek değil yani, bilmemek doğal yani, bilmeyebilirsin. Ama ne yazık ki bu sözünü ettiğim Nurcu, Risale-i Nurcu arkadaşlar, eee, kardeşler çok çok, eee, büyük bir eminlikle, yüksek bir kesinlik değeriyle bunu ifade ediyorlar.
Evet.
Ben kendileri adına üzülüyorum. Çünkü öyle değil. Yani sadece internette Google'da bir linke tıklayarak şu anda ekranda gördüğünüz yurt dışında din felsefecilerinin, Hristiyan hatta bazen Müslüman, yurt dışındaki Müslüman felsefecilerin, ateist felsefe felsefecilerin tartıştığı ateistik argümanlar.
Evet.
Yani o videoyu kaç kişi izledi bilmiyorum ama yüz elli iki yüz bin kişi izledi sanırım.
Evet.
Yani yüz elli iki yüz bin kişiye bir yanlış bilgi verdiniz. Bu ve bunu yüksek bir öz güvenle denetlemeden, inancınızı denetlemeden böylesi kolay bir şekilde öne sürmeniz epistemik bir kusur, bir erdem kusuru açıkçası.
Evet.
Eee, ve hepsini bir kenara bırakalım, bana şey gibi de geliyor. Yani hepsini bir kenara bırakıyoruz. Daha lezzetli bir ateistik tartışma istiyorlarsa eğer ki daha daha entelektüel olarak da cazip ve dikkat çekici bir ateistik argüman sepeti istiyorlarsa Doğruluğundan emin olduğumuz ya da doğruluğunu gösterebileceğimiz dünya görüşleriyle teizm arasındaki çelişki de gösterilebilir.
Hı.
Örnek veriyorum, vejetaryen etik ya da vegan etik. Bunun teizmle tutarsızlığı veya yüksek gerilim içerisinde olmasının teizm değil ateizm lehine bir durum olduğu ya da antinatalizmin ya da kürtaj etiğinin, yani teker teker denenebilir.
Evet.
Bu da başka bir yol. Eee
Evet, o orada da biraz daha şey de var. Yani şimdi teizmin de tabii bin tane türü var da hani, e, o biraz da içeriğiyle de alakalı olarak. Yani daha spesifik bir tanrı üzerinden oluyor artık orada daha fazla. Tabii ki o da yapılabilir ya da e, böyle insanların savundukları tanrı fikrine karşı da olabilir o. Çünkü yani tanımı gereği teizm, veganizm karşıtı değil sonuç itibariyle. O yüzden diyorum. Ama pratikte öyle olan teistik yaklaşımlara karşı senin dediğin bence de bence de olur.
Katıyor katılıyorum. Hem söylediğiniz şey hem de ateistik argümanlara kümülatif olarak eklenecek başka argümanlara da döner bunlar.
Hı hı.
Veganizm, kürtaj, antinatalizm, toplam ateistik argümanların altına yazabilirsiniz.
Evet, evet. Evet. Evet, tamamdır.
Sunamazlar. Şimdi aslında onların içinde bulunduğu durum yaratıcının yokluğuna delil arama durumu değil, bir memnuniyetsizlik durumu. Mesela siz koskocaman bir tane sultanın bulunduğu bir bölgede yaşayan bir kişi olsanız ve o padişahın belli başlı hükümleri olsa, yani mesela ne diyelim, akşam sekizden sonra dışarı çıkmayı yasak koyuyor padişah ve sen bir gün arkadaşınla konuşuyorsun. Kardeşim bu padişah akşam sekizden sonra dışarı çıkmak yasak diyor mu? Evet diyor. Ya saçma değil mi kardeşim, ben neden akşam sekizden sonra dışarı çıkamayayım ki diye itirazda bulunuyorsun. Aynı padişah başka bir hüküm daha ortaya koyuyor. Mesela ne diyelim? Artık cumartesi günleri somon balığı yemek yasaktır diyor. Sen de gidiyorsun diyorsun ki ya bu kadar proteini bol bir balığı nasıl olur da padişah cumartesi günleri yasaklar? Yani neden pazar değil de cumartesi yasaklıyor? Kardeşim sence saçma değil mi diyor. Dikkat ederseniz ortaya sunulan itirazların hiçbirisi padişahın yokluğuna bir delil değil.
Emm, yani, yani kendi çalıp kendi oynamak mı denir buna?
Hı hı.
Yani kendisi bir şeyler söyledi hani ateistler bunları söylüyor diye. Şimdi burada ilk başta söylediğinde sanki ateistler ş-, şöyle bir memnuniyetsizlik içerisindeymiş gibi durdu. Yani padişahın hükümlerinden. Yani ben niye balık yemeyeyim ki gibi.
Hı hı.
Yani ben niye şunu yapmak zorunda olayım ya da yapmamak zorunda olayım gibi. Sanki, e, ibadetlerden ya da diğer kurallardan, haramlardan falan rahatsız olduğu için ateistler, kısıtlanmaktan rahatsız oldukları için, e, karşı çıkıyorlarmış gibi bir hava oluştu ilk söylediğinde. Ama ondan sonra mesela neden pazarda işte cumartesi değil de pazar yasaklıyor deyince o biraz daha farklı. Şimdi burada da anlamamaktan kaynaklı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama sonuç itibariyle çok temelsiz işte diyor, e, karşı çıkışlar. Şimdi bakalım ama devamında şey yapacak, örneklerini verecek.
Padişahın belli başlı hükümleri var ve bu kişiler bu hükümlerden memnuniyetsizce davranıyorlar.
Evet.
Şimdi ateizmin bize yönelttiği sorulara bakalım. Bu sorularda da Allah Azze ve Celle'nin yokluğuna karşı bir delil yok ki. Hep memnuniyetsizlik var. Allah Azze ve Celle neden sakatları yaratıyor?
Özel gereksinimli bireyler var bu toplumda.
Ya yani bir, bir, bir düzgün bir düzgün konuşalım yani öncelikle.
<unintelligible>
Ama e, tamam, kötülük problemi sanki bu, değil mi? Yani kötülük probleminin çok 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 böyle küçük bir ayağı gibi duruyor.
Hı hı.
E, şimdi bir, bir memnuniyetsizlik diyor. Bu aslında bir argüman değil, bir memnuniyetsizlik. Halbuki ya kötülük problemi, biz bunlar işte bir, bir bölüm ayırdık buna, konuştuk. İki buçuk saat mi konuşmuştuk biz onu? Uzun sürmüştü.
Evet, bayağı uzun sürdü.
Değil mi?
Bayağı.
Uzun sürmüştü kötülük problemi üzerine olan bölümümüz. Ee, burada bak, hadi onun örneğinden gidelim. Sultan örneğinden, padişah örneğinden. Bu ya niye pazar günü balık yasaklıyor ile aynı şey mi bunu sormak yani? Yani bir kötülük problemini buna uyarlarsak nasıl bir şey olur? Şöyle bir şey olur. Bize diyorlar ki bir işte gel bir şehre gideceğiz. O şehrin başında bir sultan var. Ee, dünyanın en adil, dünyanın en bilgili ve dünyanın en güçlü, güç sahibi insanı bu. Şehirde olan her şeyden haberdar. Bir, bir insan için olabilecek bütün bilgilere sahip yani. Her tarafta böyle kameralar falan koymuş. Her şeyi biliyor bu padişah. Çok büyük güç sahibi. Bütün her şeyin, malın, mülkün bütün sahibi o, her şeyi yapabilir istese. Artı çok merhametli, çok adil, çok da düzgün, ahlaken mükemmel bir insan için olabilecek kadar. Ondan sonra ha hadi bakalım çok güzel duruyor ya, bir gidelim bakalım o, o şehre nasıl bir yermiş diyorsun. Bir gidiyorsun, herkes böyle şey, sokakta masum insanlar yakalanıp işte işkenceye uğruyorlar. Bazıları yani bazı bazılarının başına geliyor böyle şeyler. İnsanlar önlenebilir hastalıklardan kıvranıyorlar. Açlık var. Öyle şeyler var. Zengini de var, böylesi de var. Bir adaletsizlikler var, bir şeyler var böyle ve bunların hepsi aslında güçlü ve yani eğer bu padişah varsa gerçekten orada her şeyi biliyor. Bunda, bunların bunlardan bunların farkında olması lazım bütün bu adaletsizliklerden. E, güç yetiriyordur eğer güçlüyse de. Bunların hepsi önlenebilir şeyler aslında. E, iyiyse ve merhametliyse de istiyordur bunları. Gerçekten bunların ortadan kalkmasını. Bunlar ne o zaman? Hani klasik Epikür'ün kurduğu versiyonu uyarladık mesela buna şimdi. E, kötülük problemini. Şimdi bu o zaman böyle kötülüklerin varlığı, adaletsizliklerin varlığı sadece bir memnuniyetsizlik değil, yani psikolojik bir tepki değil aslında. Böyle mükemmel olduğu iddia edilen bir padişahın yokluğuna delildir bunlar. Çünkü öyle bir padişah olsaydı böyle bir manzara beklemezdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu, bunu nedense kötülük problemi, ben bazen diyorum bunu. Kötülük problemi var.
Kötülük problemi böyle ya bu kötülüklerde ne yapacağız problemi değil. Kötülük problemi bir argüman. Yani mükemmel bir yaratıcının yokluğuna dair argüman. Kötülük problemi var. Bir de başımızda kötülük problemini anlamama problemi var. İnsanlar inatla böyle sanki psikolojik olarak biz şikayet ediyoruz. Şey, ya bu epistemolojik bir durum yani. Hani delillerden bahsediyoruz hani.
Dikkat edin, bu bir yokluk şeyi değil. Ortada bir hüküm var ve bu hükümden bir memnuniyetsizlik var. Allah neden beni yüz yıl önce değil de şimdi yarattı?
Bir dakika durun. Böyle bir soru soran hiç ateist görmedim. <laughs> Ben bir şey söyleyeceğim. Referans sen misin Taner diye sorarlarsa ben muhtemelen Türkiye'de en fazla ateist tanıyan kişiyim yani. Ateizm Derneği'nde, buluşmalarda binlerce, yüzlerce ateistle tanıştım.
Evet.
Yani Ateistler Derneği, Ateistler Meclisi, Ateist Dergisi. Ben böyle bir soru soran hiç ateist görmedim yani. Ki böyle soru soran bir ya da iki tane ateist bile olsa ateizm hakkında konuşurken böyle konuşmam. Yani şey gibi düşünün. Müslümanlar içerisinde olabilecek en absürt şeyi söyleyen birkaç Müslüman varsa ben Müslümanlarda ona örnek vermem.
Evet.
Yaygın ana akım görüşü, eee, incelerim.
Evet ve, ve ama burada sanki gerçekten de ateistlerin e, soru sorma şekline örnek olarak veriyor. Hani gerçekten bütün ateistler böyleymiş havası yaratılıyor aslında. Yani bu videoyu izleyen biri.
Yani saçma soru soran ateistler demek istedim.
Sanki böyle sorular soruyorlar. Yani gerçekten böyle sorular soruyorlar. Sanki bu kadar absürt. Ya ben niye yüz yıl önce değil de şimdi yaratıldım? Bak bir tane daha geliyor.
Gezegenler neden bu halde? Bakın
Gezegenler neden bu halde Taner?
<chuckles> Ya bilmiyorum.
Bu gezegenler, bu gezegenler, bu, bu Satürn'ün neden halkaları var?
<chuckles>
Neden Jüpiter'in yok da Satürn'ün var?
Ekliptik eğiklik niye bu kadar düşük o gezegen?
Evet, evet. Ya bunlar, gel, ben böyle dinden böyle çıktım ben.
<chuckles>
Bu, bu gezegenler niye böyle? Bu şey oldu. Plüton gezegen nasıl?
Gezegene dayalı ateistik argüman. Gezegene dayalı ateistik argüman oldu.
Gezegen, gezegen dayalı argüman diye işte böyle Plüton gezegenlikten çıkınca ben de dinden çıktım. Dedim çıkılıyormuş demek ki. Ya aman neyse. Ya bu nedir abi bu yani? Gerçekten bak gezegenler neden böyle? Ya bak argümanlardan bahsettik. Ateistik argümanlardan bahsettik. Eli yüzü düzgün bir sürü ateistik argüman var. Yani burada örnek olarak verilebilir aslında ama amaç o değil gibi duruyor zaten yani. Hani amaç gerçekten ateizmi tanıtmak değil. Yani amaç böyle bir karikatürünü çizmek işte. Yani ve, ve bu bu e, karalama. Bu bir karalama kampanyası yani ateistlere yönelik. Yani gezegenler niye böyle? Yani bir memnuniyetsizlik dedi gerçekten o işte biraz önce Sultan örneğini verdi. Yani Sultanın böyle hükümlerinden sen memnuniyetsizlik yapıyormuşsun gibi. Ya bu gezegenler niye böyle? Ya işte bu işte ben niye yüz yıl önce dünyaya gelmedim? Yani böyle ne kadar gereksiz, ne kadar alakasız şeylerden psikolojik bir sorunu varmış gibi sanki böyle şey nem kapıyor yani. O niye böyle, bu niye böyle? Böyle bir karakter çiziliyor şu anda ateiste. Bu çok ciddi bir şekilde zaten azınlıkta ateistler bu ülkede. Zaten baskı görüyorlar bu insanlar. Toplumda özellikle bazı yerlerde, daha muhafazakar yerlerde zaten baskı görüyor. Zaten kendini açıkça ifade edemiyorlar. Bir sürü insan annesine babasına açıkça söyleyemiyor mesela görüşlerini ya da şüphelerini falan. Şimdi bir de böyle bir şeyin, resmin çizilmesi yani çok bu baskı ortamını aslında besleyen bir şey.
İş yeri.
Yani çok çok zararlı, çok tehlikeli.
Öyle, öyle.
Şu ya şunu söylemek, yani gezegenler niye böyle? Bak bu yüzden ateist oldu demek, bu karikatürize etmek, hani Müslüman arkadaşlar daha iyi kavrasın diye bu örneği vereceğim. Eee, caminin mimarileri ne güzel, o yüzden Allah'a inanayım dememiz gibi.
Ha, biz, biz şimdi çıkıp da desek ki böyle şeylerden insanlar Müslüman oluyorlar. Başka da hiçbir sebep yok teist olmak için. Hep böyle şeylerden. Cami görmüş, mi-, mimarisi hoşuna gitmiş o yüzden. Şimdi bu, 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 bu adil bir şey mi yani?
Desek.
Bu hakkaniyetli bir şey mi? Böyle bir şey desek yani. Neyse. Devam.
Dikkat edin yani bu soruların hiçbirisinde yaratıcının yokluğuna dair bir ışık, bir emare, bir işaret mevcut değil. Bunların tamamında az önceki verdiğimiz örnek gibi yani bir sultanın hükümlerinden memnuniyetsizlik nasılsa yaratıcının inkarı değil. Ondan ve hükümlerinden bir memnuniyetsizliğin soruları bunlar yani. Asla inkarı delil olamaz bunlar asla. Yani maalesef dışarıdan öyle görünmese de bu arkadaşlar inanın akıllarından ziyade hisleriyle hareket ediyorlar. Yani böyle mantıki çıkarımlarla evet yaratıcı var yok değil. Ya ben bunu sevmedim arkadaş, benim nefsime hoşuma gitmedi. Yani böyle biraz da dikkat ederseniz şey oluyor hani ben, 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 ben niye köle olayım, ben niye kul olayım, bana niye bu yapılabilir? Yani sonuç olarak akli ve mantıki çıkarımlar değil, aslında hissi yaklaşımlar.
Ben, ben, ben.
Sanırım sonlara doğru şey denmeye çalışılıyor. Yani bunlar psikolojik olarak bir buhrandalar. Psikolojik olarak zor durumdalar, inat ediyorlar, inanmama peşindeler, kalp gözü kapalı böyle bir korkuluk hatası.
Kibir. Kibir, kibir var. Kibir var bizde. Böyle ben neden kul olayım? Ben kul olacak insan mıyım? Ben neden kul olayım? Ben neden işte köle olayım? Ben neden şey olayım diye böyle bir kibir yakıştırıyorlar şimdi şeyler ateiste. Yani e, akıl yok, mantık yok, hiçbir şey yok. Tamamen sadece isyan var. O isyan da kibirden kaynaklı. Yani şey gibi resmen, şeytan gibi. Ben ateşten yaratıldım, o topraktan ben ona secde etmem gibi. Hani bir, bir kibir var. Ben kul olacak insan mıyım? Bütün ateistler böylece ne oldu? İsyankar oldu. Bütün ateistler böyle. Yani Tanrı olan Tanrı'ya isyan edersin böyle. Yani çünkü orada sultan örneğinde neydi? Sultanın aslında olduğunu biliyordu itiraz eden insanlar.
Hı hı.
Sultan Sultan böyle bir emir vermedi demiyorlardı mesela. Bak o örnekte.
Hı hı, hı.
Ya böyle bir örnek mi olur? Ya şey böyle kural mı olur? Bir sultandan böyle bir kural koymasını beklemeyiz. O halde bu kural bir sultan tarafından koyulmamıştır gibi bir şey yoktu orada. Sadece şikayet, şikayet, şikayet sultandan geldiğini bildiğin halde. Bu da ne demek istiyor?
Hı hı.
Ateistler de aslında bilirler Tanrı'nın var olduğunu, yediremezler ona kulluk etmeyi. Ondan sonra kibirlerinden dolayı böyle isyan edip ortalığı karıştıran tiplerdir bunlar. Yani.
Çok kötü bir karikatürize. Ne yazık ki ba yani bu bu görüşe sahip bazı arkadaşlarda bunu görmek beni üzüyor. Çünkü diğer zaman baskısıyla ateizmi çürütme yarışması yapan at arkadaşlarda da, teist YouTuber'larda da benzer şeyler var.
Hı.
Sanırım tanışıyorlar da birbirleriyle. Eee, üzücü yani bu davranış eğilimini, bu davranış paternini görmek üzücü bu arkadaşlarda. Tabii böyle yapmayan teist arkadaşlar da var. Hani benim sık sık takip ettiğim, sizin de takip ettiğiniz, böyle davranış gerçekleştirmeyen teist.
Tabii canım, düzgün konuşabileceğimiz zaten kanalda davet etmek istiyoruz, eee, daha sonra hani şey yapmak için. Eee, konuk alarak da konuşacağımız hem ateist hem teist, farklı dinlerden insanlar da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, düzgün konuşabilecek insan var, yok değil. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani sadece bizim taraf iyi, diğer tarafta yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Siyah beyaz.
Olamaz. Yani bunu söylemek önemli. Kanalda İnceliyoruz serisinde de hem teist, ateist, non-teist birçok, eee, incelemeye değer içeriği ele alacağız.
Hı hı.
Aynı şekilde, eee, konuk alma konusunda da bu türden taraflı ya da yanlı bir bakış sergilemektense daha tartışmaya açık, tartışmaya değer, diyalog kurulabilecek ya da insanlarla paylaşmanın anlamlı ve değerli olduğunu düşündüğümüz şeyleri edineceğiz.
Hı hı.
Bunu da, eee, söylemiş olalım. Yani ben buradaki son söz olarak arkadaşa şunu da iletmek isterim. Yani bir eğer ki mutlak güçlü, ahlaken mutlak bilgili, bla bla böyle bir tanrı varsa ben inanmak isterim. Ölümden sonra yaşam varsa da inanmak isterim. Eee, benim samimiyetime inansın, inat etmiyorum. Psikolojik sorunlarım da yok açıkçası. Tartışmak isterse de sadece hissi değil, ona rasyonel argümanlarımı da, a priori de a posteriori argümanlarımı da sunmak isterim. Sanırım siz de hayır demezsiniz. Eee, buradan bir çağrıda da bulunmuş olalım dostane ve dürüst bir şekilde.
Olur. Evet, o zaman, e, bu bölümümüzü de burada, e, neydi? İki buçuk, e, iki, iki dakikada ateizmi yıkamadı bence.
Bence de. <chuckles>
Bence de <chuckles> pek olmadı. E, belki başka bir videoda. <chuckles> Ba-, başka bakalım.
Belki ek bir dakika daha olsaydı gibi.
Evet, evet. Kısa kısa kestiler. Ee, daha izlemeye devam ederiz. İşte dediğimiz gibi, e, incelememizi istediğiniz ama kısa, kısa olsa iyi olur. İncelememizi istediğiniz kısa videolar olursa aşağıdan paylaşırsanız, e, yorumlarda seviniriz. Bakarız, dikkate alırız. E, vaktimiz olduğu müddetçe ele almaya çalışırız. O zaman teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.